Son Dakika Ajansı kanalından herkese merhabalar. Fox T V'nin ana haber sunucusu Fatih Portakal'ın istifa ettiği öne sürülmüştü. Dün gece ortaya atılan bu iddia, Türk medyasının gündemine bomba gibi düştü. Yeni Çağ Gazetesi Ankara temsilcisi Orhan Uğuroğlu, Fox T V Yönetim Kurulu Başkanı Engin Güner ile konuştuğunu belirterek iddiayı yalanlamıştı. Ancak az önce Fox T V bu iddiayı doğruladı. Fox T V'den yapılan son dakika açıklaması şöyle. iki bin on yılından beri kanalımızda, Fox Ana Haber Bülteni sunuculuğu görevini büyük bir başarıyla yürüten ve Fox ekranlarından milyonlara ulaşarak, Türk televizyon tarihine geçen rekor başarılarda önemli katkıları olan, değerli ekip arkadaşımız Fatih Portakal, görevini bırakma kararı aldığını ve emekli olma isteğini kanal yönetimimize bildirmiştir. Fatih Portakal görevi süresince Fox'un en önemli değerlerinden biri olmuştur. Aldığı karara saygı duymakla birlikte, çok sevdiğimiz bir çalışma arkadaşımıza veda ediyor olmaktan dolayı üzgün olduğumuzu belirtmek isteriz. İzleyicimize objektif ve doğru haber sunma politikası doğrultusunda, samimiyet, açık sözlülük ve cesaretle sunduğu haberler takdirle izlenmiştir. Bugüne kadarki tüm katkıları için kendisine teşekkür ederiz. Fox T V'nin açıklamasının ardından, Twitter hesabından bir paylaşım yapan Fatih Portakal, şu ifadeleri kullandı. Siz veda ederken, çalıştığınız kurumun hakkınızda bu cümleleri kurması her çalışana nasip olmaz. Teşekkür ediyorum. Ve açıklamaya şöyle devam etti. on yıldır gurur duyarak çalışıp, birlikte keyifle yol aldığım Fox Haber'den, kendi tercihimle ayrılmaya karar verdim. Sadece, ne yapmak istiyorum sorusunun cevabını aradım. İçsel devrime ihtiyacım vardı. Kariyer, tanınmışlık, kazanç vazgeçilebilecek şeylerdi. Başta sağlık, dinginlik, huzur ve aile ise insanın yaşam nedeni. Kararı bu kadar net verdim. Bu yıl ve belki sonrasında toprağın sakin ritminde yaşayıp, ruhumu ve bedenimi dengeleyeceğim. Tabiatla olabildiğince bütünleşip, kıymetini bilerek yaşam süreceğim. Sağlıkla kalın, sözlerini kullandı. İzlediğiniz için teşekkür eder, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi günler dileriz.